Herkese merhaba ballı peteklerim. Bugün 3. videomu çekiyorum. 3. videom sizce ne? 3. videom arkadaşlar miniş videosu. Şimdi ben Blackpink böyle karışık videolar çekeceğimi söylemedim ama şimdi bu videoda söyleyeceğim bu kez. Evet arkadaşlar, şarjım biraz az olduğu için hemen böyle 11 şu anda şarjım. Ondan hemen tabletimin şeyini kısıyordum. Işığını kısıyorum. Burada bilmeyenler için arkadaşlar, eğer şarjınız azsa video çekiyorsanız tabletinizin ışığını veya telefonunuzun ışığını kapatarak şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi çok esiyor, çok soğuk esiyor. Arkadaşlar İstanbul çok soğuk. Hatta İstanbul kış getirttirdi. Sizin oralar nasıl? Yorum yaz diyeceğim de <laughs> yorum açık değil. Evet, karakterlerimiz ilk bu benim kanal menişim arkadaşlar. Şimdi kanal menişimi bize merhaba diyor. Herkese merhaba. Bu bizim kanal menişimiz, aynı zamanda anne arkadaşlar. Dur çocuğunu bulacağım. Dur, ben bir karakter ayarlamıştım. Böyle kafamda falan o karakter oynayacağım şeyi arkadaşlar. Kafamda böyle çizdim, yaptım, oynattım hatta, canlandırdım. Ve karakteri bulamıyorum. Duyuyor musunuz beni? Az önce bulamadım, karakteri buldum. Bu da kızı arkadaşlar. Ben daha önce abimin telefonunda çektim fakat o YouTube'a gitmedi biliyorsunuz ki. Çünkü orada abimin telefonu kullanmadığı iki telefonu var. Abimin arkadaşlar bu arada. Allah. Ondan zaten bu arada size söyleyeyim, aramızda sır kalsın. Arkadaşlar hiç kimse, Allah hiç kimseye abi vermesin. <laughs> Ciddiyim. Çok kötü abimle aram çok kötü, bazen de çok iyi. Ya beni kaç yıldır dışarı çıkartmıyor. Hatta 5 yaşımdan beri dışarı çıkartmıyor. Şimdi minişlerimizi buraya alalım. 3, 2, 1. Evet, bunu nasıl yaptığımı biliyorsunuz. Bakalım arkadaşlar şarjı bitiyor mu? Dur arkadaşlar biraz daha kısacağım ben. Arkadaşlar çok fazla bir şekilde şey yapıyor. Arkadaşlar ben arada sırada böyle arkadaşlar diyorum, ballı peteklerim demiyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar, ben kanala yeni başladığım için böyle şeyler olabiliyor. Ondan yani TOCA Life videosu evet gelebilir. TOCA Life videosu söz vereceğim arkadaşlar ama müsait olduğum bir gün vereceğim. Evet. Merhaba. Şuradan görüyorsunuz. Bakın şurada görüyorsunuz. Ay niye böyle ses çıkardım bilmiyorum. Size kendimi tanıtayım arkadaşlar. Miniş videomda tanıtıyorum ama size kendimi tanıtayım. Ben <coughs> 8 yaşındayım. Adım Elif. Soyadım Delen. İkinci ismim Selin. Bana Selin diyebilirsiniz.
Kanalımın adını değiştirdim. Oradan eğer görebilirsiniz arkadaşlar zaten videomu izlediğinde. Şimdi videoma geçelim. Geçmeden önce arkadaşlar bir şey demek istiyorum. <laughs> Yani ben gördüğünüz kadarıyla etrafı yapmadım daha. Ondan şey yapacağım. Ondan arkadaşlar direkt etrafı ayarlayıp geliyorum. Bir arkadaşlar beraber ayarlayalım. Tamam. Benim şeyim nerede? Göreniniz oldu mu? Arkadaşlar benim bir tane ranzam vardı. Hatta pembe, onun şeyleri de bu. Çok uzak bir yerde almıştım. Hatta sosyete pazarından almıştım arkadaşlar. Biliyorsunuz biz sosyete pazarında, ya ben İstanbul Bahçelievler Yeni Bosna'da oturuyorum arkadaşlar. <laughs> Güneşli iki sokakta oturuyorum. Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla gerçekten yani fanım yok, abonem yok. Ben yani fan filan istemiştim fakat siz yanlış anladınız sanırım. Ben öyle demiştim derken hiç yani benim fanım filan olmadı. Arkadaşlar ranza vardı. Fakat oh no. Ranzamı bulamadım. Ranzamı bulamadığım için çok konuştuk abi ya. Çok konuşmayı seviyorum da ben. Ranzamı bulamadığım için artık arkadaşlar buraya yatak düşünün. Tamam mı? Çünkü olmuyor. Aa, buldum lan. Çünkü olmuyor. Aa, buldum lan. Buldum arkadaşlar. Şimdi bunu o zaman üstüne koyalım fakat siz göremiyorsunuz. O zaman arkadaşlar bunlar altta yatacak çünkü siz göremiyorsunuz. O zaman videoyu böyle yapmak gerekecek. En büyük üst tarafa getireceğim o zaman. Yani tabletimin şeyi var da. Tamam arkadaşlar, bu uzunlukta oldu herhalde. Şimdi bu anne arkadaşlar, unutmayalım, bu anne, bu da çocuk, bunu anne yapabilirsiniz çünkü yani şey yapalım. Arkadaşlar yastıkları bulmak, oyuncakları çok fazla olduğu için arkadaşlar yastıkları bulmak biraz uzun olacaktır. O da yani bana demeyin Elif yastıkları falan nerede demeyin, yani bulmak çok zor olacaktır eminim ki. Şimdi bunlar biraz fakir oluyor arkadaşlar ve hikayeyi böyle ben kafamda dediğim gibi canlandırdım. Şöyle bunlar fakir biraz, hatta yemeklere kadar yok ama ranzayı hatta baba ölmeden önce almışlar. Ondan böyle ranza oradan kalma diyorsunuz siz de. Şimdi bir tane tuvalet olacak. Bu tuvaletin içinde artık arkadaşlar siz de onu kutu zannedin. İçinde böyle hani benim maket yemeklerim var. Mesela mantar gibi. Bunu da ben sosyete pazarında orada almıştım. Biliyorsunuz sosyete pazarının orada benim şeyim var. Hastane var. Hastaneye gidiyoruz biz orada. Benim hastalığım var da. Ay dur ışığı şey yapayım. Oldu mu? Ha, oldu. Oradan şey yapıyoruz.
Anladığınız kadarıyla hazır mı her yer? Hayır, hazır değil. Hayır. Oh no, oh no, oh no, oh no. Hazırlayalım. Salonu hazırlayacağız. Sonra oraya başlayabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı salon yapmak zorundayım. Artık başka bir oda zannedin orayı da. Maalesef. Yapmak zorundayım çünkü diğer tarafları, şu tarafları, şu tarafları falan yaparsam eğer, yani biliyorsunuz orada cam var, cam açılmıyor orada ve şu an sizin için çok üşüyorum. Ve uzun kol oluyor bildiğiniz kadarıyla. Bir tane televizyon koyalım. Mis gibi oldu işte. Tamam, o zaman videomuza başlayabiliriz arkadaşlar. Her yeri hazırladık. Videoda görüşürüz. Minişler fakirlik iyi seyirler part 1. Annem yine kalkmadı ya. Keşke annem kalksa ya. O da arkadaşlar siz mi geldiniz? Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar annem yatıyor. Bugün ona bir şaka yapacağım. Şaka yapacağım. Allah. Şaka yapacağım. Arkadaşlar ya da şunu kaldıralım çünkü gidiyor. Şaka yapacağım arkadaşlar. Şimdi biraz televizyon izleyeyim. Onu kaldıracağım zaten. Ondan sonra biraz televizyon izledikten sonra. Vallahi acıktım lan. <laughs> Gideyim anneme diyeyim ki anne acıktım. Ay, arkadaşlar kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Şu anda tabletten yaptığım için bir de. Şöyle tutmak zorundayım. Anne, anne. Şu an biri bizi izliyor mu diye bakıyorum da. Arkadaşlar yani şimdi beni duysunlar diye yapıyorum. O yüzden abone istiyorum. Abone. Neyse şimdi arkadaşlar videoya geçelim. Ben ne yapıyorum? Oha, ambulans geldi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar. Kesin bu video gidecek YouTube'a da neyse. Bir şey oldu şu an. Ya kameraya bir şey oldu, sıçtım ya. Kamera bulanık gözüküyor. Aa, bir şey var. Bu da size ne? Neyse bize size neyse bana ne arkadaşlar. Bir videomuza devam edelim. Arkadaşlar beni de duysun çocuklar. Onlar beni duysunlar diye falan şey yaptım. Böyle çabaladım falan da duymadılar, görmediler. Belki bir ara sonra bir 5 dakika Allah gördüler. Falan baktıysalar arkadaşlar. Baktıysalar arkadaşlar öyle işte.
Tamam, duysunlar diye arkadaşlar. Yani YouTuber olduğumu falan da anlasınlar diye şey yaptım. Arkadaşlar ciddiyim, ambulans geldi. Neyse, adam bir baygınlık falan geçirmiştir. Ölü falan yok yani normalde arkadaşlar. Aldığınız kadarıyla ölü falan yok ama bundan size ne? Yani şu an bu Blackpink videosu çekmem lazım. Ama şu an miniş videosu çekiyorum. Karışık videosu gelecek demiştim. Ondan ciddiyim. Ay ya, bütün oyuncaklar kırıyor. Bütün evi bir anda tam annem gelecek diye ben korkuyorum. Çünkü annem var. Neyse, videoya geçelim. Çok salak. Çok 10 yaşındayım ve çok salakça bir şey yapıyorum. Arkadaşlar normalde 10 yaşında değilim. O şey yapıyorum. Beni dinlesinler diye falan çaba yapıyorum. Ondan yani, yoksa değil. Neyse. Heh, tamam. Evet anne ya, hadi kalk. Tamam. Arkadaşlar videoda canı sıkılabilir. Yani hatta sıkıldı şu anda. Of ya. Kızım acaba yemek bulabilecek miyim? Ya of ya. Neyse bakayım. Bakayım, belki yemek vardır. Ay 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 ay. Bakayım. Allah, düştüm. Ay buldum, çok sevindim. Bir tane de mantar var, onu da yerine bakayım. Kızım bak buldum, yiyebilirsin. <laughs> Fuck you. Abi çok üşüyorum. Abi ambulans hala gitmedi. Aa, hala gitmedi. Çoktan gitmesi lazım. Herhalde müdahale falan yapıyorlar. Bilmiyorum, boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar şu an sizin için doluyorum. Yani çok üşüyorum. Hadi Allah. Hadi Allah. Hadi şimdi yiyelim kızım. Ay ay ay. Hadi düşmesene. Hadi yiyelim kızım. Peki anneciğim. Dim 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 dim. Püe. Arkadaşlar o sesi yanlışlıkla çıkardım. Püe dedim ya. Şey oldu böyle. Hıçkırdım oradan arkadaşlar, öyle dedim. Yani neydi o zaman, unuttum. Neyse. Evet, yemek yedikten sonra anneciğim ellerine sağmalık. Ne diyorsun kızım sen ya? Sağlamalık anneciğim. Arkadaşlar Melis şu an videoda olduğu için yani siz anlamadınız, videoda Melis, ondan devam edelim. Yarım saattir kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Tabii o zaman videoda değildim. Ya şöyle yapsak olmuyor mu kardeşim?
Böyle daha çok ha, oldu. Tamam anneciğim, hadi gideyim ben. Ben biraz bir şeyler yapıyorum falan. Tamam mı kızım? Tamam anne. Tamam tamam. Tövbe tövbe. De, tövbe tövbe. Arkadaşlar az önce yavaşta izledim. <laughs> Öyle komik, öyle komik, öyle komik. Neyse. <coughs> Tamam, ben değişik şeyler çıkarmayayım yoksa abonelikten çıkacaksınız. Abonem yok. Ciddiyim arkadaşlar, abonelikten çıkarsınız neyse. Anne. Efendim kızım. Anne. Efendim. Anne. Efendim kızım ya. Yok bir şey. Aa, gel buraya. Evet arkadaşlar, annem beni öldürdü ve videonun sonuna gelmek zorundayız. Zaten arkadaşlar ben videoyu çekmekten de sıkıldım. Ya sıkılmadım, şaka yaptım. <laughs> Neyse görüşürüz bağlı peteklerim. Sizi çok seviyorum.